Selam arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars oyununa daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine çarkımız karşımızda, yine bilmiyoruz bugün hangi savaşçıyla savaşacağımızı ve birincilik elde edeceğimizi diyorum. İnşallah gelir tabii ki birincilik arkadaşlar. Bazen de birincilik gelmiyor biliyorsunuz ki. Neyse arkadaşlar, ben hemen hızlıca videoma geçmek istiyorum. Sizden bu videoya bir tane abone, bir tane like atmanızı istiyorum arkadaşlar. Yaparsanız çok güzel olur diyorum. Ve şimdi çarkımız karşımızda arkadaşlar. Ben çarkımı hemen çevireceğim. Merak ediyorum bugün hangi savaşçıyla birincilik elde etmeye çalışacağız arkadaşlar. Hemen spin tuşuna bastım, ellerimi kaldırdım arkadaşlar. Çarkımız kendinden dönüyor. Hemen bakalım kim geliyor arkadaşlar. Seçiyoruz. Colt mu geliyor yoksa Kral mı geliyor, Byron mu? Colt geldi. Mükemmel. Colt'la savaşlarımızı halledelim arkadaşlar. Bakalım done dedik. Şimdi hemen oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Colt'u alacağız. 14. günlük hediyelerden buradan 100 tane kredi almak istiyorum hemen. Hank de gelecek. Az kaldı. Dolduruyoruz arkadaşlar kredileri. Neyse buradan bir çıkalım. Oyda 6. gün destansı arkadaşlar, bir tane star hediyesi geliyor bakalım arkadaşlar. Güzel bir şey bekliyorum. Haydi umarım gelir. Destansı. Tüm savaşçılar için güç puanı <laughs> geldi. Neyse arkadaşlar, devam edeceğiz tabii ki. Hank hemen açılsın mı? Hayır, 72 elmas vermek istemiyorum. Hank hemen açılmasın arkadaşlar. Yavaş yavaş açılsın isterim. Burada geçen bölümde Shelly ile savaşmıştık arkadaşlar. Shelly ile de güzel güzel savaşlar elde ettik. Birinci olamadık ama neyse, ikincilik falan gelmişti sanırsam. Şimdi buradan tabii ki kralı alıyoruz arkadaşlar. Colt var burada. İşte burada Colt arkadaşlar. Şimdi buradan kostümünü bir değiştirelim arkadaşlar. Colt'un burada farklı farklı kostümleri var. Ben buradan standart kostümüne girmek istiyorum ya Colt'un arkadaşlar. Burada bu daha yakışıyor ona. Seç diyelim böyle güzel. Burada tabancalarla çat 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 vuracağız şimdi arkadaşlar. Dükkana hemen hızlıca bakacağım arkadaşlar. Ücretsiz bir şey gelmiş mi? Onu da merak ediyorum. Tabii ki onları da kaçırmamak istiyorum arkadaşlar. Tamam, pizza tamam, devam. Hala şu pizzalar devam ediyor. Tamam, bunu alalım hemen ücretsiz. Ücretsiz severiz arkadaşlar. Lazım oluyor gördüğünüz gibi buradan dolduruyor. Hank'in buradaki belki alabiliriz. Bakın şurada yapmamız gereken bir şey var mı? Hemen oraya da bakacağım. Oydo güzel, bunları açabiliriz arkadaşlar. Başta açalım. Bakalım destansıya dönecek mi? Süper Endi'ye döndü. Tamam, ne çıkacak? Bir şey çıkmadı ki muhtemelen. <laughs> Altın tamam, hemen elması da alıyorum. Hemen bir tane star açıyorum arkadaşlar. Haydi şansımın gelsin burada. Biraz şans da gerekiyor tabii ki. Biraz mı? Çok fazla şans gerekiyor arkadaşlar burada. Tabii ki buradan altınlarımı da hemen alacağım. Bir tane daha starımı açmak istiyorum. Yükseltme şansı haydi 0 0 0 şans arkadaşlar. Bakalım Colt'la birincilik elde etmek istiyorum arkadaşlar. Hemen, hemen çıktım burada. Tek hesaplaşma dedim. Oyna dedim. Haydi let's go arkadaşlar. Bakalım Colt'la birincilik gelecek mi? Merak ediyorum. Yine arka plan değişmiş. Yine bir şeyler olmuş arkadaşlar oyunda. Haydi bakalım let's go. Heyecanlı bir şekilde başlıyoruz. Bakalım kimler varmış burada. Oyda iyi savaşçılar var arkadaşlar. Şimdi ben de tabii ki güzel bir savaş sergilemek istiyorum. Hemen sol tarafta birisini gördüm. Bakalım şimdi güzel. Yavaş yavaş. Sakin sakin arkadaşlar. Hemen buna kutular etmek istiyorum. Colt.
Bak birisi geldi hemen burada patlatmaya çalışıyor beni. Ya yapmayın şu hareketi ya. Arkadaşlar bir sakin olun. Hiç sakin olamıyorlar ya. Gerçekten çok heyecanlı bunlar. <laughs> Colt'un şu an şarjörü bitti. Aa! Oh! Tek attı ya, tek attı. Nasıl tek attı ya arkadaşlar ya? Bu olamaz. Olamaz ya. Korkuttu beni. Çok korktum. Çok korktum. 9. sıra arkadaşlar. Aa, çok kötü ama nasıl orada patlattı beni ya. Çok, çok felaketti. Neyse arkadaşlar, moral bozmayalım. Şimdi hemen tekrardan bir oyuna girelim. Bilemiyorum arkadaşlar. Orada neler oldu şu an hiç düşünmek istemiyorum. Kötüydü. Kötü bir <laughs> andı. Onu yaşamamış farz ediyorum şimdi. Hadi bakalım şimdi tekrardan başlayalım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi kötü yerde başlayalım. Gerçi az önce de şimdi burada iyi bir yerde başlamak istiyorum. Aha atamadı. Aha bulamadı beni. Atıyor, boşa atıyor. <laughs> Buradan fake atarak gidiyorum arkadaşlar. Çok güzel. Tamam. Çok felaket oyuncular var. Arkadaşlar burada birileri var. Hop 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 hop. İşte aga be. Dikkat dikkat dikkat. Şimdi buradan tekrardan bir saklanacağım. Kutular ortada arkadaşlar ve kimse kutulara gidemiyor. Burada birisi vardı az önce. Ona dikkat etmem lazım arkadaşlar. Aşağıda umarım gitmiştir o. Bir anda önüme çıkabilir çünkü saklanabiliyor da olabiliyor bunlar arkadaşlar. Sinsilik de yapabiliyorlar. Burada birisi var şimdi bayağı bir sabote ediyor ortalığı. Arkamdan geliyor, arkamdan geliyor, arkamdan gelme. Kaç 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 kaç. Yapma yapma şunu bana, yapma şunu bana. Aga be, aga be, aga be. Çok ortada kaldım. Oo, çok ne oluyor arkadaşlar bugün ya? Herkes pro mu burada? Gerçekten prolar etrafımı sarmış vaziyette. Colt yine üzgün bir şekilde duruyor, tekrar oyna diyor. Ortada kaldık yani. Çok sıkıştık gerçekten, hem sağdan hem soldan hem orada Pam bizi kovalıyordu arkadaşlar. Pam de arkamıza peşimize takılmıştı. Kötü başladık. Evet kötü başladık. Bilmiyorum birinci game ama gerçekten bugün çok fazla <laughs> çok fazla pro oyuncular var arkadaşlar burada. Gerçekten dikkatli olmamız lazım. Bak şimdi. Oy. Bu ne ya? <laughs> Bu ne arkadaşlar? Ben mi oynayamıyorum yoksa bugün farklı bir gün mü? Ne oldu arkadaşlar? <laughs> Burada e-spora falan mı katıldım ben yanlışlıkla? Yanlış bir şey mi yaptım arkadaşlar? E-spor oyuncuları mı burada bize savaş açıyor? Ne bileyim arkadaşlar. Girdiğimiz anda ölüyoruz. Girdiğimiz anda ölüyoruz. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bakalım. Bakalım arkadaşlar. Tabii ki moral bozmak yok. Biz devam ediyoruz bakalım şimdi. Yavaş yavaş bana e-sporcular falan gelmesin ya. Buradan bir kutu alamadık ya. Gerçekten bak birisi geliyor oradan yine moralimizi bozacak bizim. Ya da bir sakin ol. Kimsin sen? Tara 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 git. Ya hiçbir şey yapamıyoruz ki. <laughs> Tamam bir tane canım al, bir tane kutuyu aldık arkadaşlar. Güç puanı. Tara buradan vurmaya çalışıyor beni. Ben de seni vurabilirim Taracığım. Gel. Gel bakalım orada. Bakalım. Sen mi ben mi? Haydi bakalım şimdi. Al al al. Ay daha kaçtı, gördünüz mü? Nasıl kaçtı? Dikkat, burada birisi var. Stu var. Yine ortada kaldık. Aha onlar ikisi savaştı. Tamam güzel, ben aldım o kili. <laughs> Ben de o kill. Gelsene buraya, gel gel gel. Gel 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 gel. Aga be canım çok az kaldı. Onun da canı çok az kaldı. Şimdi gelsin buraya arkadaşlar. Gelsin bir ultimatayım oraya. Aga be nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu işte, ne oldu? Gelsene buraya. Hadi Tara gel.
Gel gel. Aga be. Al al, ultimi atacaktım ona. Neyse patlattım onu. Neyse. 3 tane yük aldım arkadaşlar. Kaçtı. <laughs> Baştan artistlik yaptı. Sonra topukladı arkadaşlar. Aa, birisi geliyor oradan. Kaç kaç. Oradan Colette geliyor arkadaşlar. Colette'e dikkat olmamız lazım. Colette arkamıza peşimize takıldı arkadaşlar. 4 tane yükü var. Şimdi atıyor kalplerini üstüme. Neyse. Oydu. 9 yüklü birisi var arkadaşlar. Ya yine ortada kaldım. Yine ortada kaldım arkadaşlar. Aga be. Oyo çok iyi ya. Çok iyi oyuncular arkadaşlar. 4. sıra fena, fena değil. Güzel oynadık. Fena değil ama 4. sıra ne bileyim arkadaşlar. Gerçekten çok üstün oynayan oyuncular var burada. Bugün ne oldu? Farklı bir gün mü? Yoksa biz mi oynayamadık ya? <laughs> Ayda Star ışık yılı, ışık yılı Baz buradamış arkadaşlar. Baz var yine. Kötü. Baz gerçekten çok güçlü. Hemen buradan Colt'a vuruyorum, bir tane aldım. Oh, sakin sakin. Tamam sakin arkadaşlar. Colt'la hemen buradan şarjımı doldurmaya çalışacağım. Ortada bir sürü kutular var. Kutuları kimse almasın. Kutular benim olacak. Benim olacak kutular. Çok fazla vurdu ya. Çok fazla vurdu. Burada biraz sakinlemek istiyorum arkadaşlar. Burada biraz sakinleyeceğim. Sinsilik yapacağım bakalım arkadaşlar. Burada tam ortada biraz canım dolsun. Hemen bir daha kutuya gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Burayı hemen halletmeye çalışacağım. Tamam güzel, bunu aldım. Kaç şimdi, kaç şimdi. Bak uçuyor kaçıyor, bir şeyler oluyor buna. Burada birisi var mı? Tam kimse yok burada. Burayı şimdi saklanacağım, biraz pusacağım arkadaşlar. Burada birisi gelirse hemen vurmaya çalışacağım. Öldürdüm işte bu. Bundan bahsediyorum arkadaşlar. Güzel, bakın şu an ultim de açıldı. Ultim açıldı. Önüme birisi çıkarsa hemen onu ultiyle yok edeceğim. Ve erken arkamdan geldi ya. İntikam. İşte intikamımı aldı. Işık yılı. <laughs> Baz ışık yılı geldi arkadaşlar ve işte bak çok fena ya gerçekten Baz ışık yılı. 5. sıra. Arkadaşlar bugün birincilik bilmiyorum, şu an gözüm korktu arkadaşlar. Birincilik gelir mi bilmiyorum ama çok fazla iyi oyuncular var gerçekten. Hepsini tebrik ediyorum buradan kardeşlerimin. Helal olsun diyorum. Haydi bakalım şimdi Colt'la da bende bir birincilik gelir mi sizce arkadaşlar? Gelirse kral olur ya, gerçekten 10 numara olur. Çok seviniriz. <laughs> Şimdi bu kutuyu alayım. Hemen bunu aldım arkadaşlar. Bir tane birisi var orada ama dikkatli olmamız lazım. Bak o da saklanıyor orada. Bak pusuyorlar. Burada birisi var. Oyda o çok iyi. Byron'a güzel vurdum arkadaşlar orada. Byron'cuğum. Oha zehirledi beni. Byron yapma bunu. Yapma bana bunu. Arkadaşlar topuk topuk öleceğim öleceğim. Aa, nasıl şey bu ya? <laughs> Ya bu ne ya? <laughs> Gazın içinden çıkıyor arkadaşlar bu. Çıldıracağım ya. Gazın içinden çıktı ve öldürdü beni ya direkt. Kötü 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 arkadaşlar gerçekten. Neyse devam. Hadi bakalım birkaç tur daha girelim arkadaşlar. Colt'la biz aslında güzel oynarız arkadaşlar. Ama neyse bugün ne varsa bütün herkes çıldırmış vaziyette. Burada e-sporcularla <laughs> oynuyorum sanki. Öyle geliyor bana. Gerçekten öyle de gözüküyor sanki arkadaşlar. Ne bileyim bana mı öyle geldi? Yorumlarda da yazarsanız güzel olur. Biz burada biraz düşük kaldık sanırsam arkadaşlar. Neyse şimdi ben buradan hemen bir tane kutu alacağım.
Biraz kutulara odaklanacağım arkadaşlar. Haydi şarjını doldur. Açıkta kaldın. Vur şuna ya. Hemen tamam, güzel. Kimse yok burada şu an. Tamam, sakin. Onlar bir savaşsın arkadaşlar. Tamam, birisi gitti. Kaldı 8 savaşçı arkadaşlar. 8 savaşçı kaldı. Bakalım şimdi ben de biraz dahil olmak istiyorum. Şu kutuyu alalım en azından arkadaşlar. Güzel. Tamam, şunu ben aldım. Yükü. Tamam, birisi var aşağıda. 3 yüküm var arkadaşlar. Burada birisi var. Birisi var burada. Haydi vurdum ama boşa gitti. <laughs> Neyse, biraz aşağıda fightler oluyor. Savaşlar oluyor arkadaşlar. Mortis'ciğim ne yapıyorsun kardeşim? Buradayım ben. Hop. <laughs> Oyda 7 yüklü birisi oldu. Neyse, onlar bir savaşsın arkadaşlar. Ve ben buradan biraz topuklayacağım şimdi tabii ki. Şimdi o Mortis'e bir gitsin. O Mortis'e gidiyor. Ben de onun peşinden takılacağım. Evet, bunlar kaçmaya çalışıyor. Haydi bakalım. Ben mi? O mu? Oyda burada iki tane Mortis var. Oyda öldü, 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 ölmedi ya. Aga be. Bayağı güçlüymüş o. Biraz kafa tuttuk sanki ona. <laughs> 5. sıra arkadaşlar. İkincilik falan da henüz gelmedi arkadaşlar. Bakalım bari bir ikincilik Shelly'den daha kötü olamaz arkadaşlar. <laughs> Shelly ile en azından ikincilik falan aldık arkadaşlar. Ne bileyim, yakın dövüşçü olduğu için söylüyorum. Shelly de güzel karakter aslında, biliyorsunuz ki. Piper var burada arkadaşlar. Gördüğüm burada bir sürü El Primo, El Primo bir şeyler var. Bakalım gelir mi birincilik arkadaşlar? Arda arda bayağı bir kötü oynadık arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Ne bileyim, deneyeceğiz şansımızı. Burada birisi var. Hemen yukarıdaki şeylere gitti. Güzel. Ben bunu alayım. O yükü alsın. Ya dur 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 dur. Edgar, Edgar, Edgar. Oha, öldürdüm. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? İşte bu arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız oldu. Üstüme artistlik yaptı o. Biraz ben de onu kestim. <laughs> Güzel oldu bu arkadaşlar. Aha, bir tane daha Mortis var burada. Mortis orada kutulara vurmaya çalışıyor. Mortis, Mortis, Mortis. İşte bu. Patlattım orasını. Burada Max var arkadaşlar. Max hızlı. Gerçekten hızlı. Onlar savaşıyor. Güzel. O kill'i de ben alacağım. Alamadım. Aha, alamadım. Buradan sıkıştırmaya çalışayım onu. Neyse, ben bu kutulara gideceğim ya. Tamam, siz orada savaşa durun. Ben burada kutuları alalım arkadaşlar. Bak ışık yılı, bazı ışık yılı uçuyor, bu kaçıyor arkadaşlar. Bu zıplayabiliyor. Dediğim gibi bak zıpladı. Buradan 6 yüklüyüm. Tamam, güzel, yükümüz güzel. Tamam, ben burada biraz sakinleyeceğim şimdi. 6 yüklü fena değil. Burada birincilik gelebilir arkadaşlar. Max! Max, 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 Max. Max çok hızlı ya. Max hızlı. Kaçırdık Max'i elimizden. <laughs> Bakalım şimdi. 4 savaşçı kaldı arkadaşlar. Benimle birlikte 4 savaşçı. Bakalım şimdi kaçıncı sıra elde edeceğiz. Biraz sakinleyelim. 6 yük. Aha. Güzel. Güzel. Oha, El Primo onu mahvetti. 6 yüklü bu da. Max de 6 yüklü. Hepimiz 6 yüklüyüz. Bakalım şimdi Max'in canı az. Max'in canı az. Ölebilir. Ölebilir. Sıkıştı ortada. Güzel. Vur ona be. Oha, nasıl kaçtı? Aha. Arkadaşlar fight oluyor. Fight oluyor. Hesaplaşmaya kaldık. Işık yılından hesaplaşmaya kaldık. Bas ışık yılı. Gel ortaya gel kardeşim, gel. Gel gel, sakin. Bakalım sen mi ben mi? Muhtemelen o alacak ama neyse, ben ona tabii ki meydan okuyacağım arkadaşlar. Öyle şey yapmayacağım. Şöyle vuralım ve hop.
Kötü kötü kötü. Neyse iyi, fena değil arkadaşlar. İkinci sırayı elde ettik. Fena değil bence, iyi. İki de ben okeyim arkadaşlar. Gerçekten bugün çok fazla iyi oyuncular vardı. İkinci sıra fena değil ama birincilik elde edemedik. Olsun diyoruz. Burada da yavaştan da videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Gerçekten keyifli, güzel bir oyundu. Biraz zorlu bir oyundu arkadaşlar. Öyle bir şey yaşadık ama olsun diyoruz. Tabii ki biz bırak eğlenmeye, keyif almaya bakıyoruz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Sizden bu videoya bir tane beğeni, bir tane abone istiyorum arkadaşlar. Yapıştırın diyorum, kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.